Merhaba sevgili seyirciler. Sırlı Olaylarla Sır Kapısı programında yeniden huzurlarınızdayız. Bazı kimseler dünyayı biraz para, biraz da afiyetten ibaret sayarlar. Bu her şeyi maddeye dayayıp dünyayı bildiklerine gördüklerine bağlayanlar için doğru olsa da aslında aldanmışlıktan başka bir şey değildir. Çünkü bu bakış açısı onu gayrimeşru işlerden uzak tutmayacaktır. Sonsuz adalet sahibi dünyaya öyle bir denge koymuştur ki adeta dev bir teraziye benzer. Ve bu terazi yanlış tartmamıştır. Zerre kadar tesadüfe yer olmayan kainatta iyilikler hep iyilerle ve neticesinde mükafatlarla buluşacaktır. Kötülükler de malumunuz cezalarla. Bu hiç şaşmaz. Çünkü bu ilahi adalettir.
Çevremizde ilahi adaleti yüzlerce olayda görmüşüzdür. İşte böylesi yaşanmış bir olay yeniden sır kapısını aralıyor. Dikkatle seyredelim.
Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Ah! Ah!
Geldik hastane.
Ölüyorum. Ah!
Geldik.
Ölüyorum.
Yarası nasıl acaba? Kanamaya başladı.
Ölüyorum.
Başından yaralandı.
Tamam, şunu ameliyathaneye alın çabuk.
Doktor nerede?
Hadi.
Ne olur. Hadi, acele edin ne olur.
Aman Şehmuz Efendi, dikkatli olun. Bu cihazlar dünyanın parası. Doktor bey özellikle uyardı.
Merak etmeyin hemşire hanım. Dikkat ediyorum.
Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol. Dikkatli olacakmış. Bizi burada üç kuruşa çalıştırıyorlar. Şu makinelere dünyanın parasını veriyorlar. Şu aletler kadar değerimiz yok bu hastanede. Canıma tak etti. Şu tayinim bir gelse de memleketime gidip kurtulsam şuradan.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. E e e e e e e. Kobostancı danayı yemesin lahanayı.
Merhaba. Kolay gelsin. Parayı hazır ettin mi?
Hoş geldin Raşit ağam. Bugün beklemiyordum seni. Buyur bir çayımı kahvemi iç.
Bırak şimdi çayı kahveyi Şehmuz. Kaç ay oldu? Memleketlimsin dedik, elimizdeki avucumuzdakini sana verdik. Oğlan ev alacak, para bekler. Senden bu parayı almam lazım.
Ağam ne olur burada konuşmayalım. Şöyle geçelim.
Olur.
Şurada üç kuruş maaş alıyorum Raşit ağa. Bir kenara atayım diyorum senin parayı. Biriktirip vereyim diyorum. Olmuyor. Yapamıyorum.
Parayı alırken böyle demiyordun ama. Öderim diyordun. Ben yine geleceğim Şehmuz. Sıkıştırmak istemezdim. Ne yaparsın ki ben de zor durumdayım. Bir hal çaresine bak şunun.
Tamam ağam. Sen haber bekle benden. Şu çektiğimiz sıkıntıya bak. Para için ne hallere düşüyoruz. Çalış çalış karnımızı zor doyuruyoruz.
İşte böyle Mahmut abi. Raşit Ağa'ya borcumu bir türlü ödeyemedim. Sıkıntılıyım.
Beni tanıyorsun Şehmus. Para için kimseyi kırmam. Yalanım da yoktur. Elimde varsa esirgemem. Derdini anladım. Yardımcı olmayı çok isterdim. Ama yanımda çalışan işçinin bile parasını zor ödüyorum. Sana borç vermem mümkün değil.
Canın sağ olsun Mahmut abi. Çok sıkılıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Para için yanlış yollara sapmaktan korkuyorum. Şeytana uymaktan korkuyorum.
Sıkıntıyı veren Allah çaresini de verir. Hiç öyle şeyler düşünme. Hepimiz bunalıyoruz. Bak ben burada işçi çalıştırıyorum. İşçinin parası kul hakkıdır. Geçen ay çok sıkıldım. Laf aramızda evimi ipotek edip öyle ödedim maaşlarını. Ama hiçbir zaman aklıma kötü şeyler getirmedim.
Benim satılacak evim de yok Mahmut abi. Çaresizim.
Dur bakalım. Ben Raşit'le konuşurum. Araya girerim. Beni kıramaz. Sana biraz daha süre alırım. Yeni bir iş aldım. Önümüzdeki ay toplu para bekliyorum. Olmazsa o paradan öderiz Raşit'in parasını. Sen bana borçlanırsın. Elin bollaştığında bana olan borcunu ödersin.
Sağ ol Mahmut abi.
Ben Raşit'le konuşur konuşmaz sana hemen haber veririm.
Mahmut abiden ses çıkmadı. Şu makinelerin her biri bir servet. Neye yarıyor ki burada? Birini götürüp satsam hayatım kurtulacak.
Şehmuz Efendi, müjdemi isterim.
Hayırdır?
Hayır hayır, tayinin çıkmış. Kendi tayinim için personele inmiştim. Senin tayininin çıktığını öğrendim. Gözün aydın.
Sağ olasın hemşire hanım. Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Tam fırsat işte. Hazır gidiyorum da kimse benden şüphelenmez. Bir tane cihaz. Ufağından şöyle valize sığacak türünden hastaneden bir tanesini çıkardım mı hayatım kurtuldu.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. E e e e e e e. Kobostancı.
Çok emek verdim ben bu hastaneye ama karşılığını alamadım. Bu benim hakkım sayılır. Satar koyarım cebime parayı. Gider Raşit Ağa'nın parasını da veririm.
Buyurun.
Sana iyi haberlerim var Şehmus. Raşit'le konuştum. Dediğim gibi kırmadı beni. Sana iki ay daha süre aldım. İki ay içinde borcu ben ödeyeceğim. Sonra da sen bana ödeyeceksin. Demiştim ya ben sana Allah büyüktür diye.
Sağ ol Mahmut abi, sağ ol.
Estağfurullah, hadi görüşürüz.
Raşit abiye olan borcu hallettik. Ama ömür boyu üç kuruşun hesabını yapmaktan kurtarmaz ki bu beni. Niyet ettiğim işi yarım bırakmayayım. Dünyanın namuslusu ben miyim? Şuradan şu cihazı götürsem kime ne zararı olur? Bakmışlar çalınmış. Yenisini alacaklar. Kaç yıldır buradayım. Böyle bir şey yapabileceğim kimsenin aklının ucundan bile geçmez.
Kızım, yavrum benim.
Aa, hoş geldin baba.
Gel bakalım, gel.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım.
Gel otur şöyle, soluklan.
Ah. Al hanım, bunları senin için aldım.
Aa, sağ ol bey. Ne zahmet ettin. Elin sıkışıktı, beni sevindirmek için kendini zora sokmasaydın.
Merak etme hanım, artık sıkıntı yok. Sen de ben de para yüzünden çok çektik. Kocan öyle bir iş yaptı ki, öyle bir akıllılık etti ki artık yüzümüz hep gülecek. İyi ki alıp sattım şu cihazı. Satmasam şimdi ne hanıma bilezik alabilmiştim ne de böyle keyifli olacaktım. Ben bugüne dek ne aptalmışım. Oh be, dünya varmış. Hadi bakayım, yedir bana. Oh. Teşekkür ederim kızım.
Babacığım bebeği alıp kollarında sallar mısın?
Sallayayım kızım. Heh. Hadi bebeğine de yedir.
Babacığım sen beni hiç kollarında sallamadın mı?
Çok salladım kızım. Hadi bebeğine de yedir bakalım. Hop, aa bana. Dur ben de sana vereyim. Hı. Aferin. Aa bu uyumuş, yerine koyalım mı?
Hı hı.
Hadi. Aa, ben sana bir tane daha vereyim. <laughs> Aa, kızım benim.
Babacığım başım dönüyor.
Kızım. Kızım yavrum. Gel yavrum gel.
Babacığım hava kararıyor.
Ha?
Şehmuz Efendi. Kızını derhal şehre büyük bir hastaneye götürmen lazım. Şakası yok. Derhal gerekli tahliller yapılmalı. Ciddi bir rahatsızlığı olabilir. Hiç vakit kaybetme.
Tamam doktor bey. Sağ olun.
Kızının beyninde tümör var. Derhal ameliyat etmemiz lazım. Kaybedecek saniyemiz yok.
O zaman durmayın doktor. Ameliyat edin. Kurtarın kızımı.
Üzgünüm Şehmuz Efendi. Şu an bu ameliyatı yapabilmemiz mümkün değil. Ameliyat için gerekli cihaz çalındı. Yenisini derhal sipariş ettik ama henüz gelmedi. O cihaz olmadan ameliyatı yapamayız.
Allah'ım ne yaptım ben? Nasıl böyle bir hata yapabildim? Nasıl böyle bir günaha girebildim? Demek ki ben buradan bir cihaz değil bir hayat çalmışım. Kızımın hayatını çalmış. Affet kızım beni. Bu benim günahım. Ama kurtaracağım seni. Göreceksin. Kurtaracağım seni.
Ah, cihazı getirdim doktor. Hemen ameliyata alın, kurtarın kızımı.
Üzgünüm Şehmuz Efendi. Kızını az evvel kaybettik. Başın sağ olsun.
Ben ne yaptım Allah'ım? Demek ki insan ne çalarsa hayatından çalıyormuş. Allah'ım affet. Affet Allah.
Sevgili seyirciler, adaletin hüküm sürdüğü harabeler saraylardan daha değerlidir. İçinde zulmün hüküm sürdüğü saraylar da harabelerden daha perişandır. Zayıfı ezen, onun malına mülküne, daha da öte artık yapacağı hayra kadar tecavüz eden kişi, aslında güçlü ve galip bir kişi olarak görünse de mağluptur. Haklı olan kişi de mağlup görünse de aslında galiptir. Çünkü hak şerleri hayır eyler. Şehmuz Bey'in sır dolu hikayesinde olduğu gibi, ilahi adalet bazen akıl ve fizik ötesi tecelli edebilir. Adalet Allah'a yakın olma yollarındandır. Ama nedense insanların çoğu ondan uzak kalmayı tercih etmektedir.